Merhabalar. Bugüne kadar birçok video çektim sizlere ama bugün galiba en önemlisini çekiyorum. Çünkü sebebi şu: matematik dünyası ne yapıyor? Şimdi bu sorunun cevabını daha anlamamış olan yaklaşık diyebilirim ki on beş bin tane takipçimiz var. Çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Evet, bugün Instagram'da otuz bin üzerinde takipçimiz, takipçimiz olmasına rağmen on beş bin tane takipçimiz bizim ne yaptığımız konusunda fikir sahibi değiller. Bazıları ders verdiğimizi sanıyor, okul derslerine yardım ettiğimizi sanıyor, çocukları sınava... Hayır arkadaşlar, biz bunu yapmıyoruz. Veya önce bunu yapmıyoruz. Öncelikle ne yaptığımızı ve nasıl gelişme sağladığımızı, hedeflerimizi, hayallerimizi anlatayım sizlere. Çünkü o zaman ne yaptığımızı daha iyi anlarsınız. Biz şuna inanıyoruz. Matematik derslerine başlanması gereken yaş beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yani beş yaşıyla dördüncü sınıf arasında. Dolayısıyla eğer bu yaş grubunda çocuklarınızla matematik eğitimine başlamamışsanız ilerleyen zamanlarda çok fazla yol kat edemiyorsunuz. Çünkü temel atıldığı kısım beş yaşta dördüncü sınıf arasında çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Ha, bundan sonra olmaz mı? Olabilir ama her geçen gün daha zor olacağını bilin. Şimdi biz ne yapıyoruz? Arkadaşlar biz çocukların okuldaki dersiyle ilgilenmiyoruz. Veya öncelikle ilgilenmiyoruz. Öncelikle ilgilendiğimiz kısım şu. Biz parmaklarını sayan çocukların matematikte başarılı olacağına inanmıyoruz. Çarpım tablosu yerine ritmik sayacak olan çocukların matematikte başarılı olacağına inanmıyoruz. Çünkü bizim için parmak saymak demek emeklemek demektir. Ve emekleyen bir çocuğun koşma şansı yoktur, basket oynama şansı yoktur. Yani yoktur. Dolayısıyla girmiş oldukları sınavlar, hele de L G S sınavı en üst düzeyde, yani şöyle söyleyeyim, ikinci ligde basketbol oynadığınızı düşünün. Orası o. Ama bizim yaptığımız şey ne? Daha çocuklarımız parmaklarını sonra emekliyor. Onun için biz öncelikle şunu yapıyoruz. Önce çocuğu parmaktan kurtarıp sonra hızlı düşünmesini sağlayıp çarpım tablosunu öğrenmesi ve problem kurma becerisinden sonra bizim için okul dersleri önemli. Ama bunu yapamayana, yapamayan çocuklar için hiçbir şey, hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece bu yönde çalışıyoruz. İşte bu konuda ben size bugün ne yaptığımızla ilgili güzel bir video hazırlamak isteği duydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar önce seviye tespitle başlıyoruz. Yani bize başlayan her öğrenciyle önce bir seviye tespiti yapıyoruz. Seviye tespiti dediğimiz nedir? Basit toplama. Toplamları dokuza geçmeyen sayılar. Basit çıkarma. Farkı dokuzda, yani dokuzdan küçük olan sayılar. Elderi toplama. Nedir bu arkadaşlar? Toplamları dokuz ile on sekiz arasında olan sayılar ve elderi çıkarma, komşuya gidip bir onluk aldığımız işlemler. Yani siz hangi kaç basamaklı işlem yaparsanız yapın, aslında ilgilendiğiniz şey, yaptığınız şey nedir? En büyük neye çıkarabilirsiniz? on sekizden dokuz çıkarabilirsiniz. Peki en büyük toplama işlemi nedir? dokuz artı dokuzdur. Neden? E çünkü bundan sonra alt alta yazdığınız sayılarda dokuza dokuza on sekiz elde var, bir yan tarafa verdik ve devam ediyoruz. Dolayısıyla bizim çocuklarımızın bilmesi gereken şey ne? Öncelikle tabii ki dört işlemin hızlı bir şekilde yapılmasıdır. Şimdi gördüğünüz gibi burada neyimiz var? Bizim seviye tespitlerimiz var. Önce çocuklarımıza seviye tespiti yapıyoruz. Ne için? Basit toplama, basit çıkarma, eldeli toplama, eldeli çıkarma. Bunlar da çok iyiyse ritmik sayma, bölme, çarpım tablosu, problem kurabiliyor mu, okuduğunu anlayıp bu şekilde giden bir programımız var. Önce ne yaptık? Çocuğumuzun seviye tespitini yaptık. Seviye tespitini yaptıktan sonra nereden başlamamız gerekiyorsa sayıları tanımadan başlayabiliriz. Basit toplamadan başlayabiliriz, basit çıkarmadan. Ama bizim çocuğun kaçıncı sınıf olduğu ilgili. Mesela hocam bizimki dördüncü sınıfta bugün kesirler öğreniyor. Arkadaşlar bizi ilgilendirmiyor. Çünkü bir çocuğun kesir öğrenmesi için yani şunu söylüyorsunuz. Hocam bizimkiler bugün ip atlamaya başlamış. Ama emekleyen çocuğu ip atlatamayız. Onun için biz çocuğun okuldaki dersleriyle ilgilenmiyoruz. Öncelikle çocuğun temel eksiklerini gideriyoruz. Parmaklarından kurtarıyoruz. Çarpım tablosunu öğretiyoruz. Problem kurma becerisi sağlatıyoruz. Bir soru nasıl okunur ve nasıl denklem haline dönüşür yaşına göre bunları öğrettikten sonra zaten o çocuğun bize ihtiyacı kalmıyor. Okul derslerini çok hızlı bir şekilde yapabilir. Gördüğünüz gibi seviye tespitimizi anlattık. Varsayalım ki ondan sonra ne yaptık arkadaşlar? Çocuğun nereden başlayacağına karar verdik. Nereden başlıyoruz? Diyelim ki bugün parmaklarla saydığı için bir artı birden başlıyoruz. Bakın parmaklarından kurtuluyorum kitabımız var. Şimdi parmakları kurtul, hoca, hocalarımız açıyor parmaktan kurtuluyorum kitabını ve bizim anlatım tekniğimiz var. Tabii bilmesi gereken şeyler var. Gördüğünüz gibi dijital kitaplarımız var artık. Açıyor öğretmenlerimiz ve buradan çocukla derslerini yapıyorlar. Burada işte adımı, zıplamayı birçok şeyi anlatıyorlar. Ama gördüğünüz gibi mesela çok basit bir örnekle göstereyim. Önce ne anlatıyoruz? Mesela birle toplamayı öğretiyoruz gördüğünüz gibi. Şu beni biraz küçülteyim. Birle toplamayı öğretiyoruz. Öğrettik. Sonra biz ne yapıyoruz çocuklarımıza? Birle toplama öğrettikten sonra birle toplamanın çalışmalarını yapıyoruz. Ama nasıl? Sadece kağıt kalem çalışmalarıyla değil. Nasıl çalışmalarla yapıyoruz? Bakın parmaktan kurtuluyorum. Az önce ne yaptık? Birle toplamayı öğrettik. Hemen ne yapıyoruz? Birle toplamanın oyunu açıyoruz ve çocuğa sadece birle toplamayı öğretiyoruz. Bakın sekiz bir daha kaç yapar? dokuz. yedi bir daha kaç yapar? sekiz. Eğer velilerimiz bu oyunları alırlarsa aynı zamanda bunlar onların ödev oyunları oluyor. Çünkü bir çocuğa yaklaşık yirmi tane, ya çünkü birle toplamayı iyice öğretebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Ona bol miktarda bunu yaptırmamız gerekiyor. Ama şimdi çocuğumuz bunu yapmazsa nasıl bunu kalıcı belleğe atacak? Atamayacak. O zaman ne yapmamız gerekiyor? O çocuğa bunu çok bol miktarda ödevlendirmemiz gerekiyor ama ödev derken yanlış anlamayın. Ödev şu. Bizim ödevlerimiz iki dakikada yapılır. Çünkü düşünün birle toplama on yedi tane var. Çocuk bir tanesini on saniyede yapsa on yedi tanesi yüz yetmiş saniye yapar. Bu da üç dakika yapar. Yani üç dakikada biter. Ama bunu çocuğa kağıtla ödev verdiğiniz zaman ne yapıyor? Yapmak istemiyor. Her gün aynı kağıdı yapmak istemiyor ama oyun olduğu zaman ne yapıyor? Açıyorsunuz ve hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ne yaptık mesela? Bakın biz burada birle toplamayı anlattık, ikiyle toplamayı anlattık ve buradan anlatıyoruz ve çok da orijinal gördüğünüz gibi eğlenceli anlattık. Sonra bakın hikayeleri var bunların. Hikayelerle anlatıyoruz, anlatıyoruz. Bakın sonra nereye geçiyoruz? Hemen altı basamak toplamalara geçiyoruz. Peki buradaki çalışmalarımızı neyle destekliyoruz arkadaşlar? Hemen Oyunlarımızla destekliyoruz. Bakın oyunda da, oyunda da aynı mantaliteyle gidiyor oyunlarımızda. Parmaktan kurtuluyorum kitabımızı açtık. Oyuna başladık. Burada gördüğünüz gibi bakın bir ile toplama, iki ile toplama, kuralsız sayılar, basit toplama, iki, üç, dört, beş parçalama, altı, yedi parçalama, kankalar vesaire. Burada bu sistem tamamen okul sistemine uygundur. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanımlarına uygun. Mesela diyelim ki çocuğumuz çarpım tablosu ile ilgili sıkıntı var. Bunlar da iyi. O zaman ne yapıyoruz hemen? Çarpım tablosu nedir? Zihinden çarp, zihinden böl. Bunu yapmak için ne yapmamız gerekir? Önce çocuğa ritmik sayma öğretmemiz gerekir. Ritmik sayma öğrenecek, bölme kuralını öğrenecek ve hemen bakın burada kitabımız var, açıyoruz. Bu güzel kitabımızdan işliyoruz. Çocuklarımızla burada çalışmalarını yapıyoruz. Bakın burada ne diyor? Eldeli ekleme diyor. Görüyor musunuz? Eldeli ikişer sayma, üçer sayma, dörder sayma, beşer sayma, altışar saymanın nasıl yapılacağını öğretiyoruz. Öğrettikten sonra biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen zihinden çarp, zihinden böl oyunumuzu açıyoruz. Bakın aynı şey. Gördünüz mü? Ritmik sayma iki ile üç ile dört ile ve burada çocuk eğer bunu yapamazsa bir sonrakine geçmiyor. İşte bu şekilde ilerlediğimizde, hızlı bir şekilde çocuğumuzla dört işlemi bitirdiğimizde artık o çocuğun zihnini açmaya geliyor iş. Zihnini açmak demek ne demek? Çocuğun zihinde işlem yapabilme becerisini kazandırmak. O zaman ne lazım bize? Zihinden dört işlem lazım. Zihinden çok hızlı işlem yapabilmesi lazım ki problemler hazır hale gelsin. Bakın sonra ne yapıyoruz o zaman? Üçüncü kitabımız olan, yani daha doğrusu matematikteki işlemlerin üçüncü kitabı olan zihinden işleme geçiyoruz. Bakın burada zihinden işlemde ne var? Gördüğünüz gibi en basitten başlayarak en karmaşağa doğru giden bir yolculuğumuz var. Bu şekilde hızlı bir şekilde geçtim tabii ki. Dersleri buradan işliyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Zihinden işleme giriyoruz. Zihinden işleme geldiğimizde ama bakın nereden başlıyor? Zihinden toplama kolay. Gördünüz mü? Oradaki öğretilenleri destekleyen işlemler var. Çocuk buradan bu soruları cevaplıyor ve cevapladıktan sonra da ne yapıyor arkadaşlar? Bir sonraki derse, bir sonraki derse geçerek hızlı bir şekilde ilerliyoruz. İşte bunlar bittikten sonra problem kurma becerisi ve problem kurma becerisi bittikten sonra zaten çocuk artık hazır. Bu çocuğun temeli sağlam bir şekilde atıldığı için bundan sonra o çocuğu hiçbir yerde yarım kalma şansı yok. Matematik dünyası Türkiye'nin ve dünyanın en iyi altyapı ve temel eğitimini veren kurumdur ki bugüne kadar yüzde yüzle garantiyle çalışabilen ben dünyada başka bir kurum görmedim. Siz de bu eğitimlere tanışmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Çekinmeyin. Görüşmek üzere.